Son günlerde Türkiye'nin dört bir yanında alevler yükseliyor. Bursa Gürsu, Eskişehir Seyitgazi, Karabük Safranbolu ve Antalya ormanları yangınlarla kavruluyor. Ama bu yangınlar yalnızca ağaçları, hayvanları değil, bizim sağlığımızı da sessizce tehdit ediyor. Bugün size orman yangınlarının düşündüğünüzden çok daha büyük bir sağlık krizine dönüşen etkilerini bilimsel veriler ışığında anlatacağız. Yangınlar sırasında ortaya çıkan duman, içinde partikül madde, zehirli gazlar, ağır metaller ve hatta mikroorganizmalar barındırıyor. Özellikle P M iki buçuk adı verilen çok küçük parçacıklar, akciğerlerimize kadar inip kan dolaşımına karışabiliyor. Bu parçacıklar astımdan kalp krizine, hatta beyin fonksiyonlarında bozulmaya kadar pek çok sağlık sorununa yol açıyor. Ve ne yazık ki çocuklar, yaşlılar, hamileler ve kronik hastalığı olanlar bu tehlikeye karşı en savunmasız gruplar. Bilimsel araştırmalar gösteriyor ki çocuklar daha küçük solunum yollarına sahip oldukları ve kilolarına oranla daha fazla hava soludukları için yangın dumanından daha fazla etkileniyor. Bir çalışmada yangın dumanına maruz kalan çocuklarda solunum yolu hastalıklarına bağlı hastaneye yatışlarda yüzde beşe varan artış gözlemlenmiş ve daha da kötüsü, bu maruziyetin etkileri yıllar sonra bile ortaya çıkabiliyor. Bağışıklık sistemi zayıflayabiliyor, akciğer kapasitesi düşebiliyor. Yangın felaketleri aynı zamanda psikolojik travmalara da yol açıyor. Evlerinden tahliye edilen çocuklarda kaygı bozukluğu, uykusuzluk, depresyon ve hatta travma sonrası stres bozukluğu görülüyor. Kanada'da yapılan bir araştırmada büyük bir yangından on sekiz ay sonra öğrencilerin yüzde otuz birinde ağır depresyon, yüzde yirmi yedisinde ise ciddi anksiyete tespit edilmiş. Peki bu yangınlar neden bu kadar arttı? Küresel iklim krizi, artan sıcaklıklar ve kuraklık. Aynı zamanda ormansızlaşma, tarım alanlarının kötü yönetimi ve bilinçsiz insan faaliyetleri. Brezilya'dan Avustralya'ya, Kaliforniya'dan Türkiye'ye kadar birçok ülke aynı tehditle karşı karşıya. Kontrolden çıkan yangınlar. Ve uzmanlar uyarıyor. Eğer acil önlem alınmazsa bu tür felaketler artık her yazın yeni normali olabilir. Panik yerine hazırlık şart. Evde hava filtreleri kullanın. Yangın zamanlarında camları kapalı tutun. Bol sıvı tüketin. Özellikle solunum yolu rahatsızlığı olan çocuk ve yaşlıları koruyun. Ayrıca devletin erken uyarı sistemlerini güçlendirmesi, orman köylerini koruma altına alması ve halkı bilinçlendirmesi gerekiyor. Unutmayın, bu sadece bir çevre meselesi değil, artık halk sağlığı meselesi.
TrendTürk olarak sizi sadece bilgilendirmekle kalmıyor. Aynı zamanda farkındalık yaratmayı hedefliyoruz. Orman yangınları artık sadece T V'de izlediğimiz doğal afetler değil, bizleri, çocuklarımızı, hatta doğmamış nesilleri etkileyen bir halk sağlığı krizidir. Bu videoyu paylaşın, yorum yapın ve yangınlara karşı daha bilinçli bir toplum olalım. TrendTürk, gündemin nabzı, halkın sesi.